Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerden ben Eray. Bugün sizlerden e, Mon Monteli çocuğun ev yapıyoruz ama bak çok iyi ev olacak. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk başta böyle şey diyor. Arkadaşlar çok güzel bir ev olacak. üç katlı. üç katlı, yanlış duymadınız. Kuşlar. Arkadaşlar gelmiş, hoş geldin deyin. Hoş geldiniz diyor. Aa, kapısı da olacak. Deli deli oldum da taşasın. Şimdi bunu da koyalım. Na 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 na. Başka bir taş yok. O yüzden onun için ne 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 ne. Hayır ya, yıkıldı. Arkadaşlar bir daha yapıyorum çünkü yaptığım şey dengesiz oldu. <coughs> Hep de beraber. Arkadaşlar yaptığım dengesiz oldu, o yüzden bir daha yapacağım. Bu bizi anlar demiştik. Arkadaşlar üç katlı ev olacak. Arkadaşlar şimdi ben video işi e, duy neyse hatta yok yapmayacağım, vazgeçtim ya. Allah Allah ya arkadaşım, siz düz duramıyorsunuz mu? Allah Allah. Arkadaşlar düşenleri Hı. Arkadaşlar şey tahta yetmeyebilir, kusura bakmayın. Belki de yapamam yani tahta yetmezse. Şimdi geldik üst katımıza. Üst kat. Ee, heh, buradaymış. Yani arkadaşlar yıkılırsa çok üzülürüm. Bu videoda görünüşe göre çok emek harcayacağım. Ne, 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 ne. Arkadaşlar diyorsunuz ki kaç gündür video atmıyorsunuz diyorsunuz. Yani atmıyorum. Çok da atmıyorum. Arkadaşlar duyduğuma göre Roblox kapanmış. Çok üzüldüm. Roblox'un kıymetini bilemedik. Hep Brawl Stars oynadık. Ama Brawl Stars da kapalı söylüyorum. Yani onda da emek harcıyorsun. Bu bizi anladı. Aha tatlı kaldı. Arkadaşlar şimdi şöyle ileri çekeyim.
Bu bizi anla demiştik. Pınar başı olmaz demiştik. Gel susam ne rahmete. Böyle bir şey yarasın değil. Büyük olayım. Arkadaşlar e, Galatasaray e, beş sıfır yani yendik ama Galatasaray da güzel oynadı. Yani Galatasaray'dakiler, kim burada Galatasaraylıysa onlara tebrik ediyorum. Güzel oynadınız. Yani Beşiktaş Beşiktaşlı olsam bile güzel oynadınız aslında. Fena değil. Muslera yaşlandı artık. Adam ne yapsın? Evet. Hı. Şimdi arkadaşlar Monty'yi çağıracağım. İlk önce eve bir bakın nasıl olmuş. Güzel mi kötü mü? Şöyle. Burası alt kat. Şöyle size şöyle göstereyim. Bak burası alt kat. Burası burası birinci kat. Burası ikinci kat ve burası üçüncü kat. Şimdi arkadaşlar Monty'nin bebeğini götürüyor. Monty bebeğini götürüyor. Aku aku aku. Tamam tamam. Gel. Üst kat nasıl? Aku. Aku aku. Hmm, güzelmiş. Peki. Ee, alt kat güzel mi? Aku aku. Üst kat. Aku. <laughs> Tamam şimdi burada dikkat et. Bebek. Burası nasıl? Aku.
Hehehehe. Hehehehe. Aku aku aku. Beğendiyse galiba evini. Aku. Hmm. Aku aku. Tamam tamam gel. Şimdi e, arkadaşlar ben bu evi yıkayacağım. Yıkıyorum. Monty kim mi? Baba yık. Tamam yıkıyorum. Bu bizi anlar demiştik. Pınar şey olmaz demiştik. Bay bay güzel ev. Ve evimiz yakıldı. Arkadaşlar böyle tarz video gelmek istiyorsanız e, kanala abone olun, bir de like atın yeter. Görüşürüz.